Herkese merhaba. Gezegenleri öğrenmek için hazır mısınız? Bir diğer adları gök cisimleri. Güneş sisteminde olan gezegenler 8 tane. Başlayalım.
Güneş.
Merkür, Venus, Dünya, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptün. Ben Merkür. En küçük gezegenim ve Güneş'e en yakınım. Ben Venus. Ben Güneş sistemindeki en sıcak gezegenim. Ben Dünya'yım. Aynı zamanda sıvısı olan tek gezegenim. Canlılar bende yaşar. Ben Mars'ım. İnce bir atmosfere sahip olduğum için tozlu ve çok soğuğum. Ben Jupiter. Diğer gezegenlerin iki katı büyüklüğündeyim. Bu yüzden bana dev diyorlar. Ben Satürn'üm. Bir dizi buzlu yüzükle çevriliyim. Halkalarım var benim. Ben Uranüs. Bir eğimde döndüğüm için yana devrilmiş gibi görünüyorum. Ben Neptün. Ben en küçük gaz deviyim ve Güneş'ten en uzağım.